Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Ocak Perşembe. Hepinize iyi günler. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Karar metnini sizlerle paylaşacağım. Bir de sonrasında bir şirketin haberini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Merkez Bankası piyasa beklentisi dahilinde faizleri yüzde kırk yedi buçuktan yüzde kırk beş seviyesine indirdi arkadaşlar. iki yüz elli baz puanlık bir indirim oldu. Faiz oranlarına ilişkin basın duyurusu da şöyle. Aralık ayında enflasyonun ana eğilimi gerilerken öncü veriler Ocak ayında öngörülerle uyumlu bir artışa işaret etmektedir. Bu gelişmede zamana bağlı fiyat belirleme ve geçmiş enflasyona endeksleme eğilimi yüksek hizmet kalemleri öne çıkmaktadır. Temel mal enflasyonu ise görece düşük seyretmektedir. Son çeyreğe ilişkin göstergeler yurt içi talebin enflasyondaki düşüşü destekleyici seviyelerde bulunduğunu göstermektedir. Enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları iyileşme eğilimi sergilemekle birlikte dezenflasyon süreci açısından risk unsuru olmaya devam etmektedir. Para politikasındaki kararlı duruş, yurt içi talepte dengelenme, Türk lirasında reel değerlenme ve enflasyon beklentilerinde düzelme vasıtası ile dezenflasyon sürecini güçlendirmektedir. Maliye politikasının artan eşgüdümü de bu sürece önemli katkı sağlayacaktır. Enflasyonda kalıcı düşüş ve fiyat istikrarı sağlanana kadar sıkı para politikası duruşu sürdürülecektir. Bu doğrultuda politika faizi, enflasyon gerçekleşmeleri, ana eğilimi ve beklentileri göz önünde bulundurularak öngörülen dezenflasyon sürecinin gerektirdiği sıkılığı sağlayacak şekilde belirlenecektir. Kurul kararlarını enflasyon görünümü odaklı, ihtiyatlı ve toplantı bazlı bir yaklaşımla alacaktır. Enflasyonda belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası araçları etkili şekilde kullanılacaktır. Yani arkadaşlar bundan sonraki süreçte tamamıyla odak noktası enflasyon. Enflasyon düştükçe de büyük ihtimalle faizlerde düşüş devam edecek gözüküyor. Kredi ve mevduat piyasalarında öngörülenin dışında gelişmeler olması durumunda parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecektir. Likidite koşulları yakından izlenecek ve sterilizasyon araçları ek tedbirlerle etkili şekilde kullanılmaya devam edilecektir. Kurul politika kararlarını parasal sıkılaştırmanın gecikmeli etkilerini dikkate alarak enflasyonun ana eğilimini geriletecek ve enflasyonu orta vadede yüzde beş hedefine ulaştıracak parasal ve finansal koşulları sağlayacak şekilde belirleyecektir. Bu doğrultuda tüm para politikası araçları kararlılıkla kullanılacaktır. Kurul kararlarını öngörülebilir, veri odaklı ve şeffaf bir çerçevede alacaktır. Para Politikası Kurulu toplantı özeti beş iş günü içinde yayınlanacakmış arkadaşlar.
Umarım ülkemiz için hayırlı olur. Faizlerde iki yüz elli baz puanda bir indirim oldu. Şimdi önümüzde yedi Şubat'ta arkadaşlar, yedi Şubat'ta yılın ilk enflasyon raporu sunumu yayınlanacak ve altı Mart'ta, önümüzdeki altı Mart'ta da tekrar Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Yani altı Mart'ta da yaklaşık bir buçuk aylık bir süreç var. Şimdi şirket haberlerinde D A P Gayrimenkul Geliştirme A Ş'nin kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili S P K'ya yapmış olduğu bir başvuru vardı. Burada yapılan açıklama bir güncellemeymiş arkadaşlar. S P K bu başvuruyu onaylamış. Ek açıklama şöyle: şirketimiz kayıtlı sermaye tavanının artırımı ve izin süresinin uzatılmasına ilişkin işlemler kapsamında başvurumuz Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmıştır. S P K onay tarihi on beş Ocak iki bin yirmi beş. Burada yüzde dokuz yüz oranında sermaye tavanı artırımı oluyor. bir milyar kayıtlı sermaye tavanı on milyar T L olacak arkadaşlar. D A P Gayrimenkul'ün bu haberi bugün saat on bir elli sekizde paylaşıldı. Bugün de Eczacıbaşı'nın bir haberi var arkadaşlar. Eczacıbaşı ilaç bir haber paylaşmış. Burada özet bilgi: Eczacıbaşı Holding A Ş'nin Kartal'daki arazisine ilişkin yapılan sözleşme. Eczacıbaşı Holding A Ş'nin maliki olduğu İstanbul ili Kartal ilçesinde yüz elli yedi bin üç yüz seksen üç metrekare büyüklüğündeki taşınmazlar üzerinde hasılat paylaşımı esasına dayalı bir gayrimenkul projesi geliştirmesi amacıyla yüzde elli ortaklık payı Betatrans Lojistik İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş'ye ve yüzde elli ortaklık payı da T Y M Grup Yapı Sanayi Ticaret A Ş'ye ait olan M I A Adi ortaklığı bu yükleniciymiş arkadaşlar. Yüklenici ile yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş tarihinde, yani bugün hasılat paylaşımı esasına dayalı taşınmaz satış vaadi sözleşmesi imzalanmıştır. Sözleşme uyarınca yüklenici tüm proje süreçlerinin yürütülmesinden, gerekli izin ve ruhsatların alınmasından sorumlu olacak. Bağımsız bölümleri tüm inşaat, pazarlama, satış ve ilgili diğer giderleri üstlenerek üçüncü kişilere satmak üzere geliştirecektir. Projede hasılat paylaşım oranı taşınmaz sahibi Eczacıbaşı Holding A Ş için yüzde kırk, yüklenici için de yüzde altmış olarak belirlenmiş. Sözleşmede projenin taşınmazın kırk iki bin üç yüz on dokuz metrekarelik kısmında birinci faz, yüz on beş bin altmış üç metrekarelik kısmında da ikinci faz olmak üzere iki fazda gerçekleştirmesi öngörülüyormuş. İstanbul ili Kartal ilçesinde arazinin mülkiyeti şirketimize ait olmayıp ana ortaklığımız Eczacıbaşı Holding A Ş'nin mülkiyetindedir. Eczacıbaşı Holding A Ş'nin sermayesinde şirketimiz yüzde otuz yedi nokta yirmi sekiz, Eczacıbaşı Yatırım Holding Ortaklığı A Ş'de yüzde on bir nokta elli dört oranında pay sahibidir denmiş arkadaşlar. Evet, Eczacıbaşı Holding de bugün yüzde iki nokta yetmiş yedi yükselişte fiyatlanıyor. Sizlerle Bu hisseyi daha önce ilk kırk dört T L'de paylaştık arkadaşlar. kırk dört T L iki bin yirmi iki yılıydı o zaman. Şu anda ise iki yüz T L. Sonra şurada Haziran iki bin yirmi üçte yüz otuz dokuz T L'de paylaştım. Şu anda iki yüz T L'den fiyatlanıyor. Tabi zirveden biraz hisseyi düşürdüler. Zirve üç yüz kırk dokuz T L. Zirveyi gördüğü zaman da yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üçte üç yüz kırk dokuzları görmüş. Zirveden hisseyi ne kadar düşürmüşler? Şu anki fiyatlara kadar yaklaşık yüzde kırk üç düşmüş arkadaşlar. dört yüz yirmi iki gün geçmiş. Eski zirvesini yeniden yakalaması için de Eczacıbaşı Holding'in yüzde yetmiş üç yükselmesi gerekiyor. Yani iki paylaştığım noktada tam yükseliş başlamadan önce güzel noktada paylaşmışız. Yani hisse şurada dört yüz seksen bir gün yatay veya düşen, yükselmeyen bir hisse. Burada paylaştığım noktada da iki yüz iki gün arkadaşlar gitmeyen bir hisseydi. Hem kırk dört T L hem yüz otuz dokuz T L sizlerle paylaştığım bir hisseydi Eczacıbaşı Holding. Bugün de yüzde iki nokta yetmiş yedi yükselişte iki yüz T L altı kuruştan fiyatlanıyor. Evet, gündeme ait bu haberleri sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.